Hayvanların kış aylarını ölmeden atlatmak için türlü yöntemleri var biliyorsunuz. Kimisi daha kış gelmeden ılıman bölgelere göç ediyor, kimisi yaz gelinceye dek kendisini toprağın altına gömüyor ya da kış uykusuna yatıp derin bir uyku çekiyor. Peki bu saydıklarımın dışında donup eriyerek hayatta kalan bir tür var desem şaşırır mısınız? Evet, böyle bir canlı var. Kuzey Amerika'da yaşayan bir kurbağa türü, Rana sylvatica. Rengi de bildiğiniz kurbağalardan farklı. Yeşil değil, kahverengi. İngilizcesinin wood frog olması da tesadüf değil. Belli ki bu odunsu renginden geliyor. Evet, bu kurbağalar kışın soğuk günlerinde donuyorlar ve havalar ısınmaya başladığında eriyerek yaşamlarına devam ediyorlar. Soğuk havada donarak kas katı kesilmesi, hava ısınınca eriyerek kalbinin atmaya devam etmesi oldukça ilginç. Peki bu nasıl oluyor? Kan yapılarındaki doğal antifriz sistemleri sayesinde. Soğuk hava kurbağanın derisine temas ettiğinde önce kurbağanın derisi donuyor. Sonra kanındaki su donuyor ve karaciğeri çok miktarda glikoz salgılamaya başlıyor. Evet, glikoz bildiğimiz basit şeker. İsmi Yunanca tatlı anlamına gelen glukustan türetilmiştir. Kendisi yaşamamız için gerekli karbonhidratlardan biri. Karbonhidratlar da biliyorsunuz insan vücudunun en önemli enerji kaynaklarından biri. Bir nevi yakıtımız diyebiliriz. İşte az önce bahsettiğim kurbağalarda da glikoz büyük önem taşıyor. Donma esnalarında karaciğerlerinin salgıladığı glikoz hücrelerinin su kaybetmesini engelliyor. Yani aslında ölmelerini de engelliyor. Aklınıza ne takıldı biliyorum. Acaba biz de bu şekilde donarak hayatta kalabilir miyiz? Maalesef bizim sistemimiz bunun için uygun değil. Ancak organ nakli esnasında organların işlevlerini kaybetmeden başka bir bedene nakli için bu sistemden yararlanılabilir. Doğa ve bilim, sorular ve cevapları hepsi önümüzde kocaman bir bilgi kaynağı. Ya kurbağa dediğin yeşil olur, kahverengi dene demeyin. Cuma günkü deneyimi bekleyin. Renk değiştirme, glikoz ve daha başka kimyasallarla yapacağım çok güzel bir deney olacak. Doğadan yola çıktık, bilimle ilerliyoruz.